Herkese merhaba arkadaşlar. Sonuç gerçekten oldukça etkili. Kullanan birçok kişinin olumlu sonuç elde ettiği salatalık ile tüyleri giderme yönteminden sizlere bahsetmek istiyorum. Evimizdeki pratik malzemelerle hem kıl batıkları hem istenmeyen tüyler hem de aynı zamanda bu cilt üzerindeki leke ve kararmaları da gideriyor. Koltuk altı kararmaları, bikini bölgesi kararmaları ve lekeler. Bütün bunlardan kurtulmak için kabukları güzel yıkanmış bir tane salatalık. Küçük boy salatalık öğütücüye aktardım. Bir çay kaşığı karbonat ekliyorum. İkinci malzeme bir çay kaşığı herhangi bir tuz, sofra tuzu olabilir. İnce tuz ekliyorum ve şimdi son olarak da şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. E, bu şekilde rondosu bulunmayan arkadaşlarım salatalığı rendeleyip diğer malzemeleri içerisine kır atıp şöyle çatalla iyice çırpıp bunu o şekilde süzebilirler. Böyle de hazırlanabiliyor. Ve şimdi bunu sık bir tülbent yardımıyla süzüyorum. Dupduru bir su elde etmem gerekiyor. Çünkü bu suyu cildinize uyguladığınızda kıl köklerinin diplerine kadar iniyor ve buraları kurutucu etkisi bulunuyor. Denenmiş ve etkili yöntemler arasında e, yer alan bu mükemmel tarifi cildinize uygulayın. Hem tüylerden hem vücut kararmalarından hem de cilt lekelerinden kurtulun arkadaşlar. Çok faydasını göreceksiniz. Salatalıkla birlikte yaptığınız için hem cilt tahrişlerini giderecek hem de bu bölgelere güzel de bir nem verecek arkadaşlar. Cildinizi nemlendirici etkisi bulunuyor. Tüylerinizi her ne şekilde alıyorsanız alın. Hiç fark etmez. Her tüy alımından sonra bunu e, cildinize bir pamuk yardımıyla ya da bir parça salatalık e, dilimi kesip bu şekilde e, bıyık bölgesine, yani yüzdeki tüylere uyguladığınızda cildinizde beş dakika yüzünüzde, koltuk altı ve bikini bölgesi bu kısımlarda on beş dakika, bacaklarınıza uygulayacaksınız. Burada da yirmi dakikaya kadar bekletebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bunu? Ben uygulayacağım demeyi, videoyu beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.